E, anne.
Başladık.
Evet. Fotoğraf çekiyorsun ama.
Hayır, video çekiyorum.
Bakayım.
Bakamazsın, şu an yayındayız. Hadi konuşun.
Batuş.
Tamam.
Merhaba arkadaşlar.
Evet.
Kanalıma hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz.
Kanalım, kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz?
Ben, ben bir oynuyoruz.
Bambili bambili bam bambili bir oynuyoruz.
Ben bir oynuyoruz.
Bambili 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 bir bambili.
Neler yapıyorsunuz?
Oyun oynuyoruz.
Başka? Okula gidiyor musunuz?
Evet.
Evet.
Nasıl geçiyor?
İyi.
Oo.
Bambili bambili.
Hiç yaramazlık yapıyor musunuz?
Evet.
Aa, ben yok. Aa, yapmıyorum.
Çok akıllısınız.
Evet.
YouTube'da neler paylaşacaksınız? Batu, YouTube'da neler paylaşacaksın?
Bir şey ee, video paylaşacağım.
Video mu paylaş?
Neyle ilgili?
Oyunla.
Bambili bile.
Oyunla.
Oyunla. Nasıl oyun oynuyorsun?
Anne dur. Şunla. Telefonumla yapacak. Anne telefonumla yapacaktık.
Bu çok doğal oldu bence.
Oo.
Hadi tanışma videosu. Deniz, ne oynuyorsun?
Sen bir video çekmiyor.
Bambili bir.
Bumblebee mi oynuyorsun?
Evet. Zıpla, hoppala.
Utandım anne.
Zıpladım.
Utanacak bir şey yok. Gel. Deniz.
Anne o zaman hadi. Şu an bizi izliyorlar mı?
Lan!
Şu anda videoyu çekiyoruz. Hadi. Sohbet edelim biraz.
Tamam. Anne.
Aa, kötü oyunlar çıktı. Evet arkadaşlar, oyun oynuyoruz.
Evet arkadaşlar.
Ne yapıyorsunuz evet arkadaşlar?
Evde günleriniz nasıl geçiyor? Sıkılıyor musunuz?
İyi. Hayır, oyun oynuyoruz.
Başka? Arkadaşlarınız var mı?
Var aşağı. Diğer çocuklar da bizim tarafa geliyor.
Hmm.
Gelmesinler.
Aa, neden gelmesinler?
Çünkü onlar kendi kendisi kendi köşesinde yerinde.
Anne. Ben de geçeceğim dur.
Hadi geç.
Bekle bir şarjım da açılmıyor.
Açılmıyor.
Hadi tanışın. Merhaba YouTube.
Merhaba YouTube. Hoş geldiniz.
Ee, benim videoma hoş geldiniz. Ne?
Benim adım.
Batu.
Evet. Kaç yaşındasın?
Altı.
Deniz sen kaç yaşındasın?
Dört.
Oo, siz kardeş misiniz?
Evet.
Evet.
Evet arkadaşlar, olmuyor. Çıkamıyoruz. Hadi çıkar, çıkartır mısınız?
Deniz bak.
İki.
Evet ar-
Evet. Böyle sessiz kalırsanız izlenmez ki.
e, evet arkadaşlar. Bugün
Hey, e, buradan çıkarır mısınız?
e, e, bugün ben Döner Efsanesi oynayacağım.
Çıkarır mısınız?
Döner efsanesi.
Evet. İşte o oyunun ismi öyle. Size göstere göstere oynayacağız. Hoplamadan zıplamadan izleyin.
Tamam. O zaman bu bir sonraki videoya kalsın.
Hey, buradan çıkarır mısınız?
Evet. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın.
Beğenmeyi, beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın.
Takip etmeyi, abone olmayı.
Unutmayın.
Abone olmayı unutmayın ve
Unutmayın. Bay bay, unutmayın.
sevgiyle kalın.
Sevgiyle kalın.